Hepinize yeniden merhaba. Şu an kısa bir tane video çekeceğiz. Evet, tanıtacağım bir şeyimi. Scooter'ımı. Kutusu böyleydi. Barbie'li bir tane kutu. HELBİŞ de binmeyi çok seviyor. Burasında tık tıklı bir şeyler. Ablacığım binsene 2 dakika. Bir şey tanıtıyorum. Bak. Böyle burada da Barbie yazıyor. Burası da çok güzel bir tane renk. Burada da ayakkabı, Barbie'nin ayakkabıları, terlikleri, her şeyi var. Burada da gözlükleri, her şeyi. Burada tek ayakkabıları var. Burada da her şeyi var. Elbisesi var. Barbie var. Evet, işte öbür tekeri de böyle. Üç tekerlekli bu. Çok kısa olacağını söylemiştim size. Herkese bay bay.